Kritisizm, eleştirel felsefe, 18. yüzyılda Immanuel Kant tarafından sistemleştirilen ve bilginin sınırlarını, kaynağını ve doğasını sorgulayan bir felsefi akımdır. Kritisizm, akıl ve deney arasında bir denge kurarak bilginin ne tamamen rasyonalistlerin iddia ettiği gibi akıldan bağımsız olduğunu, ne de ampiristlerin söylediği gibi yalnızca deneyimden geldiğini savunur. Kritisizmin temel görüşleri. A priori ve a posteriori bilgi ayrımı. A priori bilgi deneyimden bağımsız olarak akılla bilinebilir. Örneğin matematiksel doğrular. A posteriori bilgi deneyim yoluyla elde edilen bilgidir. Mesela suyun 100 derecede kaynadığını bilmek. Fenomen ve numene ayrımı. Fenomen insan zihninin algılayabildiği, deneyimleyebildiği dünya. Nümen, gerçeklikte var olan ama insan zihni tarafından doğrudan bilinemez olan şeylerdir. Kant'a göre kendinde şey, das Ding an Saf Aklın Eleştirisi 1781 yılında yayımlandı. Bu eser insan aklının bilgi üretme yetisini ele alır. Metafiziğin sınırlarını çizer ve aklın her şeyi bilemeyeceğini savunur. Ayrıca rasyonalist ve ampirist yaklaşımları sentezler. Kant'ın Kopernik devrimi olarak bilinen görüşü, bilginin tamamen nesneden, yani dış dünyadan gelmediğini, insan zihninin de aktif bir rol oynadığını ileri sürer. Yani, zihnimiz dünyayı pasif bir şekilde algılamak yerine ona bir ya kazandırır. Kritisizmin kurucusu Immanuel Kant, 1724 ile 1804 yılları arasında yaşamıştır. Öncüleri ve etkilenenler arasında, Georg Wilhelm Friedrich Hegel, Kantın idealizmini geliştirerek mutlak idealizme dönüştürdü. Johann Gottlieb Fichte ve Friedrich Schelling, Kantın fikirlerini genişleterek Alman idealizminin temel taşlarını attılar. Arthur Schopenhauer, Kantın fenomen-nümen ayrımını benimsedi. Ancak daha karamsar bir şekilde yorumladı. Karl Popper ise, Kantın eleştirel yaklaşımını bilim felsefesine uyarlayarak, yanlışlanabilirlik kavramını geliştirdi. Kritisizm, insan bilgisinin sınırlarını belirleyerek metafizik spekülasyonlara karşı dikkatli olmayı savunan bir felsefi akımdır. Bilginin yalnızca deneyimden ya da yalnızca akıldan türetilemeyeceğini, bunun yerine insan zihninin bilgiyi şekillendirdiğini öne sürer. Kant'ın çalışmaları, modern felsefenin temellerini atarak epistemoloji ve etik alanlarında büyük bir etki yaratmıştır.